Evet. Selam arkadaşlar, bugün sonunda bulabildiğim ve yapabildiğim bir kodu göstereceğim. Emoji rol olayı. Şöyle büyüklükte bir kod. Şöyle sil. Şimdi sistem bu kadar. Yani bayağı sıkıntı, bayağı uğraştırıcı. En sonunda da yapılan bir şey. Hemen göstereyim önce. Bayağı arc şey bunların da var ya, arc check yüzünden böyle oldu. Arc check olmadığı için de mesaj atmıyor. Only if olsa da atmıyor. Şöyle hatta boş deneyeyim ben bir. Şimdi emoji rol çalışıyor. Demin de zaten denedim ben. Sonunda yapılabildiğine sevindim. Ki bayağı işinize yarayacak. Ama şöyle bir sorun var. Bu sadece olmuş emoji için. Mesela siz mesaj attınız. Altına emoji ekleyin. Sadece bunu kurun, yeterlidir. Yani özel bir şey, yani bot mesaj atıp yapmayacak. Şimdi şöyle bakalım. Aynen atmış. Şimdi böyle deniyorum. Evet, seçilen kanal rol alma odası. Üstümdeki perm zaten onaylandı. Rol alma odasında oluyor. Şunları bir çektiğimizde. Şimdi üstümde rol yok. Bunlara bastığımda gördüğünüz gibi vermiyor rolü. Buna bastığımda onayladığında rolünü veriyor ve bastığımda çekiyor. Bu kadar basit. Tek yapmanız gereken, benim şu anda birazdan bu videodan sonra atacağım şuraya hemen bunu kopyalayıp yani burayı hepsen server CS'nin en sona atmanız yeterli. Olay bu. Bu arada başka buna bir de şey zaten kapatma sistemi de getirelim. Reset server var diye kolaylaşır. Sıkıntı yok onu da. Şimdi 2 dakika bir şey AFK kalmak zorunda. Tek yapmanız gereken şimdi detayları da açıklayayım. Kodu tekrar yazıp da göstermek istemiyorum. Şimdi 4 farklı variable'ımız var, değişkenimiz. Bunları ben KID kanal ID olarak, RID rol ID olarak, MID mesaj ID, EID emoji ID olarak belirledim ben bunları. Eklemeniz gereken yer isterseniz ama şöyle varsa eğer böyle bad variable'ınız en alta ekleyin. KID hepsinde boş kalsa yeter. Başka şimdi zaten başka da gösterebileceğim bir şey yok. Kodu tekrar yazmakla cidden uğraşamam. Bakalım bir sıkıntısı var mı başka? Mesela kayıt kanalda zaten arkadaşlar hani kayıt kanalda olmuyor sanırsam.
Aynen. Rolü vermiyor zaten. Buradan rolü alıp çekebiliyoruz. Yani şöyle bir şey, nasıl bir sistem vereyim. Kendiniz mesaj atarsınız, özel görünmüş gibi olur. Güzel de durur yani. Fazla yapmanız gereken bir şey yok dediğim gibi. Sadece sistem basit. TM emoji zaten prefixiniz emoji rol. Rol alma odası hangi odada olduğu onaylandı. Verilecek rol bu mesaj ID. Mesela bendeki mesaj ID bu. Buna sağ tıklayıp ID'yi kopyalayın dediğinizde zaten ID'niz geliyor. Daha sonra da emojinizin ismi. Bu kadar basit. Neyse. Bu kadar zaten, video fazla uzun sürmeyecekti. Hoşça kalın.